on dokuz Mayıs Üniversitesi, Kovid on dokuz pandemisinin tüm ağırlığıyla yaşandığı bu dönemde tüm bilgi birikim ve tecrübelerini eğitim ve sağlık alanına sunarken topluma hizmet çalışmalarında da önemli imzalar attı. Bunlardan biri de OMÜ Fen Edebiyat Fakültesi'nin kimya tesislerinde üretilen çeşitli temizlik malzemelerinin satıldığı OMÜ Kampüs Kimya'yı kolay ulaşılabilir hale getirmesiyle oldu. Bizler şimdi sizler için üretim tesislerini incelemeye geldik. Kimya bölümü olarak neden temizlik ürünü üretmeyi tercih ettiniz? Başka kimyasallarda üretiyor musunuz?
E, tabii e, kimya bölümü olarak biz önce e, bu tesis, tabii kimya bölümü öğretim üyesi olarak ben başındayım ama e, Fen Fakültesi döner sermaye kapsamında kurulan bir tesis. Öncelikle temizlik ürünleri yapmamızın sebebi üniversitemizin ihtiyacı olan temizlik ürünlerinden başladık. Daha sonra da yine başka projelerimiz var. O projelerimizi gerçekleştireceğiz. Ee, bu, ya, bunun yanı sıra da e, kimya bölümü öğrencilerine ve kimya mühendisliği öğrencilerimize bir çalışma, iş kapısı olarak da işi öğrenme babında da bir altyapı oluşturma babında bu tesisi kullanıyoruz. Ee, yaklaşık yirmi beş çeşit şu ana kadar ürün ürettik. Bu ürünlerimizi her geçen gün artırıyoruz. Sipariş üzerine de yapıyoruz. Küçük ya da büyük ürün olmak üzere. E, artırmayı düşünüyoruz. Projelerimizi gerçekleştireceğiz. Diğer farklı projelerimiz de var. Onları da gerçekleştireceğiz. Biraz önce söylediğim gibi bunu bir basamak olarak, e, üniversitenin ihtiyacı olarak kullanıyoruz. Kaliteden de hiç ödün vermedik. Ürünlerimizin güvencesi, yani bizleriz. Her türlü kalite söz konusu. Hiç kesinlikle insanlarımız tereddüt etmeden alıp kullanabilirler.
Ee, peki e, üretim tesisi aynı zamanda sizin uygulama laboratuvarınız mı?
E, burayı da kullanıyoruz uygulama laboratuvarı olarak. Kimya bölümü laboratuvarlarında kullanıyoruz. E, yani e, bir ürünü üretmeden önce onun Prototip ürününü yapıyoruz. Kendimiz kullanıyoruz. Ondan sonra piyasaya sürmeyi yeğliyoruz. Onun için de e, laboratuvar olarak hem burayı hem de kimya bölümünün laboratuvarlarını kullanıyoruz.
Peki e, hangi temizlik ürünleri var?
E, yirmi beş çeşit yaklaşık aklınıza gelen evde kullanılabilen ürünlerin yanı sıra hepsi var. E, bunun yanı sıra e, sanayiden gelen özel ağır yağ çözücü gibi e, özel siparişleri de karşılıyoruz.
Peki internet satışı var mı? Nereden satın alabiliriz? Halka açık mı?
Şöyle e, halka açık tabii ama e, kampüs tesisi içerisinde buradan da temin edilebilir. Saat Kulesi'nin altında bir büromuz var. Oradan da alınabilir. İnternet satışına da yakında başlayacağız.
Peki e, ürünlerinizle ilgili geri dönüşler nasıl? Markanız artık tanınıyor mu?
Çok güzel geri dönüşler. Bir alan bir daha alıyor. Ondan da biz memnunuz, gurur duyuyoruz. E, tabii her türlü eleştiriye de açığız, açığız bunun yanı sıra da. E, ama şimdiye kadar hiç öyle bir kötü bir eleştiri de almadık. Hep iyi yönde bir eleştiriler aldık. Çok teşekkür ediyoruz o yönde.
Çok güzel. E, OMÜ Kampüs Kimya Market'in bundan sonraki hedefi neler?
Ürün çeşitliliğimizi artırmak, e, küçük e, ambalajlara geçmek, yani bunun daha doğrusu halkın ya da üniversite personelinin öncelikli olarak istekleri doğrultusunda e, biz ürünlerimizi çeşitlendirerek büyük boyda, küçük boyda nasıl derseler öyle yapıyoruz. Ama e, büyük ambalajlarımız da söz konusu.
Peki eğitimde öğrencilerinize katkıları hangi yönde veya nasıl?
Eğitimde öğrencilerimiz burada staj yapıyor. Hatta part-time çalışan dört tane öğrencimiz var şu anda. Ee, onları çalıştırıyoruz. Onun yanı sıra burada çalışmak isteyen, staj yapmak isteyen kimya bölümü, kimya mühendisi öğrenci arkadaşlarımızı da bekliyoruz. Ee, staj problemi yok artık. Öğrenciler okulu bitirmeden önce bir staj yapıyordular, bitirme stajı. Bunun için kapı kapı gezip kendilerine yer aramak için çaba sarf ediyordular. Artık öyle bir problemimiz yok. Burada yapılabiliyor.
Peki o zaman başka e, bildiğim kadarıyla birçok yerde aynı ürünlerden üretim sağlanıyor. Evet. Oradan eksiklik görerek mi burayı büyüttünüz veya kendi kalitenizi mi ortaya koymak istediniz? Bunu öğrenebilir miyiz?
Daha önce üniversitenin almış olduğu ürünlerden kalitesiz olduklarından dolayı şikayetler söz konusuydu. Biz olaya böyle baktık. Bir de çok büyük meblağlar, paralar veriyordular bu şeye, temizlik ürünlerine. Hem kalitesiz hem daha fazla para veriyorsun. Bundan yola çıkarak hem üniversitenin ihtiyacını karşılamak hem de daha ucuza ve daha kaliteli ürünler üniversitenin kullanması için E, gayretimiz bu yönde oldu ve başardık da.
Tekrar tebrik ederim o zaman.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel sohbetti.